جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî halakal halqa li'ibadetihi ve emarahum bitevhidihi ve ta'atihi ve nehâhum ani'ş-şirki bihi ve muhalefetihi. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, geçen hafta işlediğimiz Nevâkıdü'l İslam'ın derslerinde dördüncü maddeye gelmiştik. Bunu okumuştuk Allah Subhanahu ve Teala'nın izniyle. Bugün ise beşinci nevakidi okuyacağız. Subhanahu ve Teala nasip ederse. Beşinciye geçmeden önce kardeşler, dördüncü Nevâkıdü'l İslam'ı hatırlayacak olursak, müellif rahimullah dördüncü maddede demişti ki: Er-Rabi'u men i'tekade enne gayre hediyin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ekmelu min hedi ev enne hukme gayrihi ahsenu min hukmihi kellezî yufaddilu hukmet tavâgiti alâ hukmihi fehuve kâfir. Her kim başkasının yolunun Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği yoldan daha kamil, daha mükemmel olduğuna ya da başkasının hükmünün Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin hükmünden daha iyi olduğuna inanırsa kafir olur demişti. Bu da tıpkı tağutların hükmünü Nebi'nin hükmünden, onun şeriatından üstün tutmak gibi olduğunu da ifade etmişti Şeyh Muhammed bin Abdülvehhab rahimehullah. Beşinci İslam'ı bozan hallerde ise kardeşler, müellif rahimehullah dedi ki: El-hamisu men ebgada şey'en mimma ca'e bihi'r Rasulu sallallahu aleyhi ve sellem velev amile bihi kefere icma'en. Her kim Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu şeylerden herhangi birisine buğz ederse, onu kerih görürse, o fiili yapsa dahi icma ile kafir olur dedi. Ve delil olarak dedi ki Allah Subhanahu ve Teala'nın şu ayeti kerimesini verdi. وَالدَّلِيلُ قَوْلُهُ تَعَالَى ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ كَرِهُوا مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَأَحْبَطَ أَعْمَالَهُمْ. Bu onların Allah'ın indirdiklerini kerih görmeleri, ondan hoşlanmamaları sebebiyledir dedi Allah Subhanahu ve Teala. Allah onların amellerini boşa çıkardı. Muhammed Suresi 9. ayeti kerimeyi de müellif rahimullah delil olarak verdi. 5. maddenin altında kardeşler.
Kardeşlerim, onlar gerçekten Allah'ın indirdiğini çirkin gördüler. Bundan dolayı Allah da onların amellerini boşa çıkardı. Hiç şüphesiz ki kim Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu şeylerden herhangi birisine buğz ederse, o fiili yapsa dahi icma ile kafir olur. Bunda Müslüman bir kimsenin ihtilaf etmesi söz konusu olamaz kardeşler. Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği şeylerden herhangi birine buğz etmek küfürdür. Onun getirmiş olduğu şeylerden, yani İslam dinine ait olan Kur'an ve sünnette geçen şiar ve hükümlerden herhangi birini kardeşlerim çirkin yahut gericilik olarak görmek, bakın altını çizerek söylüyorum, onu sevmemek yahut ayıplamak veyahut hoşnut olmamak veyahut onlara veya onun kendisine düşmanlık etmek, kısacası kardeşler buğz etmek ve kerih görmek küfürdür. Bu en açık meselelerden bir tanesidir. Peygamberin sünnetini çirkin görmek ihtilafsız bir şekilde küfürdür. Onun getirdiği her emir de böyledir kardeşler. Bu sebeple altını çizerek söylüyorum, dikkat edin inşallah. Recm gibi veyahut kısas gibi veyahut İslami cezaları çirkin gören, bakın haremlik ve selamlık uygulamasını veyahut İslam'ın emri üzere hicabı gericilik olarak ifade eden, namaz ve zekat gibi farzları sevmeyen, sakal veyahut ezan gibi dini şiarları olan şeyleri ayıplayan, tevhid ehline dinlerinden ötürü düşmanlık eden yahut tevhidi davete düşmanlık eden bir kimse kafir olur kardeşler. İşte müellif rahimullah buna delil olarak şu ayet-i kerimeyi zikretmişti dedik. ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ كَرِهُوا مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَأَحْبَطَ أَعْمَالَهُمْ. Bu onların Allah'ın indirdiklerini kerih görmeleri, ondan hoşlanmamaları sebebiyledir. Allah onların amellerini boşa çıkardı dedi Subhanehu ve Teala. Bakın ayete dikkat edin kardeşler. Ayette onların amellerini boşa çıkaran şeyin Allah'ın indirdiklerini çirkin görmeleri olarak açıklanmıştır. Çünkü Allah Azze ve Celle dedi ki onların Allah'ın indirdiklerini kerih görmeleri, ondan hoşlanmamaları sebebiyledir. Ve Allah onların amellerini boşa çıkarmıştır. Kim ki Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği bir hükmü beğenmezse, kerih görürse, hoşlanmazsa, buğz ederse kafir olur kardeşler. Bu açıktır.
İmam Kurtubi bu ayetin tefsirinde der ki, bu saptırmanın ve yüzleri üzere düşürülüp helak edilmelerinin sebebi onların Allah'ın indirdiği kitap ve şeriatleri çirkin görmeleridir dedi Kurtubi tefsirinde. Allah Azze ve Celle kardeşler başka bir ayet-i kerimede buyurdu ki: فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Rabbine andolsun ki aralarına çıkan anlaşmazlıklarda seni hakem tayin edip verdiğin hükme içlerinde hiçbir sıkıntı duymadan ve tam bir teslimiyetle teslim olmadıkça iman etmiş olmazlar dedi Allah Subhanahu ve Teala Nisa suresi 65. ayet-i kerimede. Bakın kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala kendi zatına yemin ederek Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden ve şeriatından çıkan herkesin bütün din ve dünya işlerinde Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellemin hükmüne razı olmadıkları ve kalben de Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellemin hükmüne teslim olmadıkları müddetçe mümin olmayacaklarını bildirmektedir Allah Subhanahu ve Teala. İşte Kur'an'da bu aslı ifade eden birçok ayet-i kerime vardır. İmam İbn Kesir rahimehullah kardeşler şöyle demiştir. Allah Subhanahu ve Teala kendi kerim mukaddes zatına yemin ile ifade ediyor. Diyor ki bütün işlerde Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem hakem tayin edilmedikçe hiç kimse gerçekten iman etmiş olamaz. Onun verdiği hüküm gizli ve açık her zaman bağlanılması vacip olan hak ve gerçektir. Bunun içindir ki Allah Subhanahu ve Teala sonra da verdiğin hükme dedi. İçlerinde hiçbir sıkıntı duymaksızın tam bir teslimiyetle boyun eğmedikçe iman etmiş olmazlar buyurmaktadır Subhanahu ve Teala. Yani seni hakem tayin ettiklerinde içlerinden sana itaat ederler. İçlerinden senin verdiğin hükme karşı herhangi bir sıkıntı duymazlar. İç ve dışlarıyla bu hükme uyarlar. Bir karşı koyma, bir müdafaa veya münakaşa olmaksızın bütünüyle o hükme teslim olurlar dedi Subhanahu ve Teala. Bu ayet kardeşler Allah'ın veya Resulünün emirlerinden bir şeyi reddeden kimsenin İslam'dan çıktığına açık bir şekilde delalet eder. O kimsenin bu reddi ister şüphe yönüyle olsun, ister kabul etmekten kaçınma ya da bu emirlere teslim olmama yönüyle olsun aynıdır, değişen bir durum yoktur. İşte bu okuduğumuz ayet-i kerimeler üzerinden günümüze bakmamız gerekir kardeşler. Allah Subhanahu ve Teala feraset versin.
Rabbimiz başka bir ayet-i kerimede buyurdu ki: ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمُ اتَّبَعُوا مَا أَسْخَطَ اللّٰهَ وَكَرِهُوا رِضْوَانَهُ فَأَحْبَطَ أَعْمَالَهُمْ. Bu onların Allah'ı öfkelendiren şeye uymaları ve onun rızasını hoş görmemeleri nedeniyledir. Allah da onların amellerini boşa çıkardı dedi Subhanahu ve Teala Muhammed suresi 28. ayet-i kerimede. Kardeşler, bu ve diğer ayetlerde Allah'ın indirdiği hükümleri çirkin görmek, kişinin işlediği amellerin tamamının boşa çıkmasına sebep olarak bildirilmiştir. Bakın dikkat edin ayet-i kerimenin içerisine. Allah onların amellerini boşa çıkardı. Sebep Allah'ı öfkelendiren şeye uymaları ve onun rızasını hoş görmemeleri nedeniyledir dedi Subhanahu ve Teala. Yani burada bilindiği üzere kardeşler, amelleri boşa çıkaran şey küfürden başka bir şey değildir. Yani Allah'ın indirdiği hükümleri çirkin gören, onlara buğz eden bir kimse dinden çıkarak mürtet olur kardeşler. Bu sebeple de amelleri boşa çıkmıştır ve 5. Nevâkıdü'l İslam bunu anlatmaktadır kardeşler. Allah Subhanahu ve Teala Bakara suresi 217. ayet-i kerimede dedi ki: وَمَنْ يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ فَيَمُتْ وَهُوَ كَافِرٌ فَأُولَٰئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَأُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Sizden her kim dininden döner veya kafir olarak can verirse onların amelleri dünyada da ahirette de boşa gitmiştir. Bunların ateşin ehlidir ve orada ebedi kalacaklardır dedi Subhanahu ve Teala Bakara suresi 217. ayet-i kerimede. Kardeşler, İbn-i Teymiye rahimehullah demiştir ki mürted Allah Subhanahu ve Teala şirk koşan, Resul'e veya getirdiğine buğz eden kimsedir. İşte burada da açıklandığı üzere İslam dininden olduğu sabit olan kardeşler, itikadi, kavli ve ameli herhangi bir şeye buğz veya düşmanlık etmek küfürdür. Bunun az ya da çok olması, söz ya da amel ile tezahür etmesi arasında da hiçbir fark yoktur. Böyle herhangi bir fiilin sahibi kafir olur. Bakın kardeşler, yukarıda İslam'ın şiarlarından bahsettik. Sakaldan bahsettik, hicaptan bahsettik, namazdan bahsettik, zekattan bahsettik. Tevhid ehline dinlerinden ötürü düşmanlıktan bahsettik. Onların davetine düşmanlıktan bahsettik ilahiri kardeşler. Bir kimse bu emirlerin dışına çıkarsa, bunları küçük görürse bunlar kesinlikle kafir olur. Ve ne yazık ki kardeşler, bunlar toplumumuzda çokça mevcut olan fiiller veya sözlerdir. Neden? Çünkü ablalar hicap giyiyor. Allah Azze ve Celle'nin emri üzere dışarıdaki insanlar bunu küçümsüyor kardeşler. Bunu farklı bir dil ile eleştiriyorlar. Veya kardeşim biri sakal bırakıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in emri üzere O kimse küçümseniyor, o kimse zelil duruma düşürülmeye çalışıyor. Bu aslında kişinin zilleti değil, karşıdakilerin zilletidir kardeşler. Neden? Çünkü onların yaptıkları bütün ameller boşa gitmiştir ve onlar dünyada da ahirette de hüsrana uğrayacak olanlardandır diyor Allah Subhanahu ve Teala. Sebep? Çünkü Rasûlullah'ın getirdiği emirleri, fiilleri ne yaptılar? Küçük gördüler. Onlara buğz ettiler. Atalarının böyle bir şey yapmadıklarını ifade ettiler. Gençlerin sakal bırakmasını kerih gördüler. Genç ablaların örtü giymelerini kerih gördüler. Bunun Allah'ın emri olmadığını ifade ettiler. İlahiri bu fiillerin hepsi kişiyi kafir yapar kardeşler. Allah Subhanahu ve Teala Müslümanların ayaklarını sabit kılsın. Ve Allah Azze ve Celle Ali İmran suresi 32. ayet-i kerimede dedi ki: "Kul ati'ullaha ve rasule fe in tevellev fe innallaha la yuhibbul kafirin." De ki Allah'a ve Resul'e itaat edin. Şayet yüz çevirirlerse şüphesiz ki Allah kafirleri sevmez kardeşler. Ali İmran suresi 32. ayet-i kerime. Her kim Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu şeylerden herhangi birisine buğz ederse icma ile kafir olur ve bu ümmet arasında ihtilafsız bir konudur kardeşler. Allah subhanehu ve teala'nın izniyle bugünkü dersin sonuna geldik. 5. madde bize bunu anlatmaktadır. Ve kardeşler, okuduğumuz maddelere dikkat edin. Toplumumuzda çokça görülen durumlardan bazılarıdır. Allah subhanehu ve teala topluma hidayet etsin ve Müslümanlar ayaklarına dini üzere sabit kılsın. Allahümme amin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.